Merhaba çocuklar, bugün birlikte silüet çalışması yapacağız. Gerekli malzemeler pastel boyalarımız ve resim defterimiz ya da A dört kağıt, bir de peçeteye ihtiyacımız var. Sadece bu kadar malzeme ile bir silüet çalışması yapacağız. Öncelikle lacivert elime alıyorum ve gökkuşağı boyar gibi, yapar gibi hafif ovallik vererek boyuyorum. Hemen ardından mor rengimi alıyorum ve mor rengimi yine aynı şekilde hafif ovallik vererek boyuyorum. Bütün renklerimde aynı şeyi yapacağım çocuklar. Ardından pembe rengimi alacağım. Sonra mavi rengimi, daha sonra sarı rengimi ve hemen ardından ise beyaz rengimi alacağım ve kağıdımın sonuna kadar boyayacağım. Burada dikkat etmemiz gereken kısım ise beyazı sonuna kadar boyamayacağız aslında. Aşağıda bir santimlik minicik bir kısım kalması gerekiyor çocuklar. O kısma dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi elime bir parça peçete alıyorum ve bu renkleri birbirlerine kaynaştırmaya çalışıyorum. Yani küt diye birden maviden sarıya geçmesin de yavaş yavaş maviden sarıya geçerken bir geçiş olsun istediğim için peçeteyle renkleri birbirine kaynaştırmaya çalışıyorum. Evet, şimdi ise o aşağıda beyazla boyamayın, aşağıda minicik bir santimlik bir boş yer kalsın dediğim yere geldik. Aslında orayı biz siyaha boyayacağımız için boş bıraktık. Çünkü orası bizim zeminimiz olacak. Şimdi ise bir ağaç yapıyorum. Ağacımı yarısını alıyorum ağacımın. Çünkü bana e, sol tarafta biraz boşluk kalması gerekiyor. Oraya ben salıncak yapacağım. Kolay ağaç nasıl çizilir ile ilgili size e, ders esnasında bir e, çalışma göstereceğim zaten. Onun için burayı hızlı geçiyoruz. Bu şekilde siyah renkle boyuyoruz.
Bu şekilde siyahı boyarken biraz bastırmanız gerekebilir çocuklar. Altta renk olduğu için siyahı yeniden yapmanız zor olabilir. Şimdi ise salıncağı yapıyorum. O uzun dala iki tane düz çizgi çiziyorum ve aşağısına dikdörtgen yaparak bir salıncak oluşturuyorum. En aşağıda zemin olarak yaptığımız minicik bir santimlik, e, siyah yeri ise gelişigüzel çizgiler atarak ot görüntüsü vermeye çalışıyorum ve resmim tamamlanıyor.